Havlu grubumuzun devamında bornozlarımız çeşitli renklerde ve ebatlarda bornozlar satıyoruz. Değişik renkler sunuyoruz. yüzde yüz pamuk, iyi su çeken gayet güzel bornozlarımız mevcut. Çok çeşitli renklerimiz var. Gelip kendiniz deneyebilirsiniz. Aynı zamanda çocuk bornozlarımız da var. Neredeyiz? Tokat şehir merkezinde valiliğe çok yakın olan Askeri Gazino'nun sokağından girdiğinizde ilk sağda sağa döndüğünüzde hemen soldayız. Yazılı adresi olarak da Ali Paşa Mahallesi, Doktor Remzi Topçam Caddesi, No on altı Taksim C, Merkez Tokat olarak adresimizi size verebiliriz. Bekliyoruz.